İyi günler arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Sizlerle birbirinden güzel karakterlere can veren ünlü çiftimiz Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in güzel paylaşımlarından tasarlanmış yepyeni bir video ile beraberiz. Videomuzu beğendiyseniz ve bu güzel aşktan en güzel paylaşımların, yepyeni karelerin sizler için her zaman gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğeni atmayı, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve bildirim butonlarını açmayı unutmayınız. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.